Merhabalar, bugün fren balatası değiştireceğiz. Balatamız tamam. Herhangi bir kesme yapmadık, videoyu hızlandırmadık. Balata değişimimiz kaç dakika sürdü? beş dakika. Bunu bir serviste yaptırsanız bin lira işçiliği var. beş dakikada bin lira kazanmış olduk. Şimdi fren balatası değiştirmek kolay. Teker hariç sadece bir vida sökeceğiz. Yani o kadar basit. Aracımızı kirikoya kaldırdık, takozumuzu koyduk. Şimdi sehpamızı koyacağız lastiği söktükten sonra. Güvenlik önlemleri almayı tabii ki ihmal etmeyelim. Şöyle yakından bir çekeyim. Şimdi fren balatamız dıştan görünüyor zaten. Gördüğünüz gibi komple bitik. Özellikle bu aracın frene basınca aşırı bir sürtünme sesi şikayeti var. Şimdi bunun canlı canlı nedenini göreceğiz. Zaten diske baktığımızda da şu şekilde sürtmeler görünüyor. Tabi balata pistonlarımızı geri itmemiz lazım. Burada bir tornavida yardımıyla yapıyoruz. Balata pistonumuzu geri itiyoruz. Sizi en çok zorlayacak nokta bu olur muhtemelen. Araya tornavidamızı taktık. Gördüğünüz gibi biraz açıldı. Büyük tornavidanın gireceği kadar bir boşluk orada açtık. Şimdi büyük tornavidamızı sokuyoruz. Sonra itiyoruz. Gördüğünüz gibi geriye doğru pistonların gittiğini görebilirsiniz. Sonuna kadar ittik gördüğünüz gibi. Burada yeni balatayı taktığımızdaki boşluğu açtık. Şimdi kaliperimizi tutan iki tane vida var. İkisini de sökmeye gerek yok. Tekini sökeceğiz. Bunu bir çekmece gibi yukarı kaldırıp yeni balatalarımızı koyacağız.
Vidamızı söktük. Artık kaliperimiz yukarı doğru açılıyor. Bu aşamada şunu kontrol etmemiz lazım. Bu pimler rahat hareket ediyor mu? Eğer rahat hareket etmiyorsa bunların yağlayıcıları var. Bu yağlayıcılarla vidaları yağlıyoruz ki iç kısmını yağlasın, rahat hareket etsin diye. Aynı şekilde üst tarafı da kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi rahat hareket ediyor. Şimdi aracımızın üstündeki balatalara canlı canlı bir bakalım. Bakın şöyle yere doğru koyalım. Evet. Resmen balatadan eser kalmamış gördüğünüz gibi. Araçta frene basınca gelen sürtünme sesi, kazıma sesinin nedeni bu balatalar. Şimdi yeni balatalarımızı getirelim. Bir de az önce vidaya sürdük. Bunu aynı zamanda buranın iç kısmına da sürebilirsiniz. Yeni balatalarımız, eski balatalarımız. Yeni balatayı nasıl takıyoruz? Her araçta yeri var zaten. Farklı olabiliyor. Bazıları pimli oluyor üstten. Hani söktüğünüz balatanın nasıl monte edildiğine bakarak yeni balatayı da aynı şekilde monte ediyoruz. Bunda zaten geçmeli kızak gibi yuvaları var. Yuvalarını oturtuyoruz. Balatamız tamam. Herhangi bir kesme yapmadık. Videoyu hızlandırmadık. Balata değişimimiz kaç dakika sürdü? beş dakika. Bunu bir serviste yaptırsanız bin lira işçiliği var. beş dakikada bin lira kazanmış olduk. Tekrar kaliperimizin vidasını kapatıyoruz. Burayı çok sıkmanıza gerek yok. Çok zorlamayın. Sıkı olduğunda bırakabilirsiniz. Fren değişimimiz tamam. Şimdi lastiğimizi üzerine bindiriyoruz ve ondan sonra direkt hareket etmiyoruz. Çünkü pistonlarımız geride. Pistonlarımız geride olduğu için frene bastığınızda ilk etapta fren tutmayacaktır. Olduğunuz yerde freni bir, bir dakika pompalıyorsunuz. Fren pedalı tamamen şiştikten sonra yola çıkmaya hazırsınız. Tekerimizi takıyoruz ve işlemi sonlandırıyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve hepsinden önemlisi kanala abone olarak bizlere destek olmayı ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dileriz.